Günaydın. Ee, şimdi geldik, saat dokuzu yirmi geçiyor. Ee, aslında dokuzda burada olacaktık. Kardeşimin ufak tefek işleri var. Ee, önce onları halledeceğiz. Ee, ondan sonra kahvaltıya gitmeyi planlıyoruz bugün. Ee, çok tatlı bir kafeye gideceğiz yine Tunalı'da. Ondan sonra eve gideceğiz. Ee, benim arabamı alacağız. Buraya kardeşiminkiyle geldik. Geçenlerde benim arabama bir ara sokakta tır tekeri sürttü. Ee, bir kaza yaptık. Ee, onu sanayiye götürmem gerekiyor. Gideceğiz, benim arabamı alacağız. Sanayiye gideceğiz. Ee, birkaç tane de gardıroptan ayırdığım verilecek kıyafetler vardı. Ee, onları da e, ya bağışlayacağız ya da kıyafet kumbaralarına bırakacağız. Ee, yol üstünde neresi denk gelirse bakacağız bakalım. Kahvaltıya geldik. Gelmek istediğimiz kafe maalesef bu sabah kapalıydı ama yakınlarda daha cici bir yer vardı. Onun için ek poşelerimiz ve somon fümemizle pankeki ortaya söyledik. Şimdi sizi de koyacağım. Şimdi kardeşimin bir takım ihtiyaçları vardı iş için. Ee, biraz alışveriş yapmaya geldik önce. Ee, buradaki işlerimizi halledip ondan sonra gideceğiz. Bakalım. Ee, bugünkü plan dediğim gibi biraz yoğun. Ee, bir an önce umuyorum hepsini halledeceğiz. Bu arada kendime bakarken kahve içiyorum. Telefona geçtim, şimdi asansördeyim. Ee, kısaca şöyle bir şey oldu. Alışverişimiz biraz <laughs> uzun sürdüğü için e, sanayiye uğrayamadım. Onun için sanayideki ustamızla konuştum. Ee, şimdi ineceğim, arabanın işte videosunu falan çekip göndereceğim. Ona iniyorum. Ee, bugün uğramayacağım. Pazartesi götüreceğim. Bugünlük program böyle oldu. Bu arada da eve geldik. Çok acıkmıştım. Bir şeyler yedim. Üstümü değiştirdim. Şimdi ona iniyorum. Bugün böyle geçiyor. Kahvaltıyı hazırladım. Bakın bakalım nasıl gözüküyor.
Bizim evde klima ya da pervane yok. Çünkü hepimize dokunuyor. Daha fena ediyor bize. Ee, camlar açık ama şu an sıfır esinti ve içeri sadece sıcak basıyor. Ee, bugün hava çok basık, çok sıcak. Allah'tan pazar. Hmm. Ondan sonra şeyi özetleyecek olursam tekrar. Dün en son size konuşmuştuk. Asansördeydim galiba. Arabanın videolarını çektim. Her şey yolunda. Ondan sonra ustalarla paylaştım. Yarın sabah sanayiye gideceğiz. Arabayı bırakacağız. İşte eksper gelecek vesaire. Mükemmel araç talep edeceğim. Hmm, öyle. Hmm, koşturmacamız olacak yani sabahtan. Kıyafetleri ayırdıklarımızı giysi kumbaralarına bıraktık. Bundan sonraki kullanıcılar umarım severek giyer. Hmm, hepsi iyi durumdaydı. Ama birilerine fayda sağlamak lazım. Ee, özellikle bu bölgede Ankara Üniversitesi'nin vesaire spor bölümü, gastronomi bölümü, e, ziraat mühendisliği bölümü vesaire var. E, orada çok fazla öğrenci var. E, ihtiyaç sahibi de öğrenci çok fazla. E, onun için belediyenin küçük bir satış noktası da var orada. Bu kıyafetleri belediye ayırıyor kullanılabilecekleri. E, orada değerlendiriyorlar. Onun için çok mutluyum. Gençler gidip e, alabiliyor. E, o da öyle olmuş oldu umarım. E, gençlere fayda sağlar. Ondan sonra düşünüyorum. Terziye gittik. Hatta bir tane montum vardı, gösteririm e, sonra. Yakası maalesef sigara yanığı olmuştu. E, içmiyorum demeyeceğim. E, ama bu videolarda görmeyeceksiniz beni içerken. E, ondan sonra orayı çok güzel bir şekilde böyle biye gibi e, çantası vardı e, montun. E, ondan çok güzel biye yaptı, döndü. E, çok şık oldu. Çok hoşuma gitti işçiliği. Birazdan bir arkadaşımız gelecek. Ee, biraz onunla kahve falan içeceğiz. Ee, sonra da biraz içerik üreteceğiz. Öğleden sonraki programım o. Şimdi sıra geldi odamı toplamaya. Misafirleri gönderdim. Saat altıya yirmi var. Ee, odamı biraz toplamam gerekiyor. Bu arada e, sizinle şunu paylaşmak istiyorum. İsveç Kibritleri Robert Sabatier, e, Eriken Yayınlarından. E, bunun çeviri editörlüğünü yaptım e, kısa bir süre önce. Şu anda ikinci baskısı çıktı. E, bulmak isteyenlere e, link bırakacağım aşağıya. E, bin dokuz yüz otuzların Paris sokaklarında bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Ben çok keyifle e, çevirdim. Yani çeviri editörlüğünü yaptım, kontrol ettim. İkinci baskılar çıktı. E, link bırakıyorum.
Ee, bu da geçenlerde Mart ayında e, Çekya'da Prag ve Brno şehirlerine gittim bir iş ziyareti sebebiyle. Daha detaylı şekilde blogda bulabileceksiniz zaten yazı halinde. E, bu da oradan e, aldığım hatırlatıcı bir e, janjanlı eskiden tasolar vardı. E, benimle yaşıt olanlar hatırlar. Bir e, kart taso şeklinde çok hoşuma gitti. E, burada da pek çok kullandığım aslında ajanda var. E, bu ajandalarla ilgili de burada bir takım videolar yapmayı planlıyorum. E, mesela bir tanesi e, Bullet Journal'larla ilgili. E, uzunca bir süredir e, belki iki bin on iki iki bin on üçten bu yana e, on küsur seneden fazladır aslında Bullet Journal kullanıyorum. Öncesine gidersek e, ilkokuldan bu yana eğitim sisteminde, ben Fransız eğitim sistemine mezunum. E, bizim okul ajandalarımız vardı ve ben hep ajanda tutmaya alışıktım. E, okul dönemi bitince üniversite döneminde e, Fransa'da okurken e, orada yine ajanda kullanıyordum. Sonra daha bullet journal tarzına dönme ihtiyacı duydum. Çünkü hazır haftalık ajandalar çok bana hitap etmiyordu ihtiyaçlarıma göre. E, hem iş hayatı olsun hem kişisel hayatım olsun. Çok fazla e, bu şekilde görebileceğiniz gibi e, haftalıklarımı hazırlıyorum. E, bu Victoria's Journal. E, bunun da linkini bırakırım. E, ondan sonra önce aylıklar var. Yıllık planlama yapabilmek için. Ondan sonra aylıklar var. E, sonra da e, ben kendim e, istediğim şekillerde haftalıklarımı yapıyorum ki araya notlarımı ekleyebileyim. E, bu şu an çok dolu değil. E, daha yeni başladım diyeyim ama daha önceki bullet journal'lardan örnek verecek olursak, bu da bir önceki kullandığımda e, görebileceğiniz gibi bayağı dolu. Böyle aylıklarımı hazırlıyordum. Sonra böyle haftalık geliyordu. Araya da e, işle ilgili notlarım giriyor o haftaki. Böylece konuları iş yerinde de takip etmek benim için çok kolay hale geliyor. E, bunları da detaylıca anlatacağım. Hatta birlikte planlayacağız, birlikte dolduracağız. E, bir de Bullet Journal serisi geliyor. Sonuç olarak böyle bir haldeyiz. E, vitaminleri yanlış anlamayın. Burada ojeler falan da var. E, bunların çoğunu doktor takibinde kan tahliliyle yapıyorum. Doktor tavsiyesi üzerine kullandığım e, ek gıdalar var. Yani gıda takviyeleri. Bu kardeşimin hazırladığı tatlı bir yılbaşı kartıydı. Burada doğal taşlarım için topraklarımı değiştireceğiz. Bu doğal taş çantam sürekli yanımda taşıdığım. E, onları da topraklamak istiyorum. Onun için çıkarttım çantadan. Burada tatlış bir taşımız var. E, defterimiz. Şu fiş atılacak. Burada da bir ataç tutucumuz var. E, komik. E, bu tabloyu da e, ben yapmıştım.
Uzunca bir zaman oluyor yapalı ama hala keyifle kullanıyorum. Kenarlarına da şöyle bant geçirmiştim. Ee, sabahları hoşuma, bakmak hoşuma gidiyor. Ee, öyle söyleyebilirim. Burada tabii ki ducklarımız var. Gördüğünüz gibi e, Lucky Duck'lar var. Ondan sonra bunu Budapeşte'den aldım geçen sefer. E, Budapeşte'den çok pardon, Prag'dan aldım. Çok tatlı. Bunu da Budapeşte'den annem getirmişti. Flying Tiger'dan. E, her sabah ışık doğrultusunda beni dansla uyandırıyor. Bunu da e, Brno'ya gittiğimizde Brno'dan verdiler. Bence bir piknik için çok tatlı. Çünkü plastik. Bunu düşünmüş olmaları bile çok eğlenceli.
Ee, evdeki işlerimiz bitti. Şimdi pazar akşamı kaçamağına geldik. Ee, çok sevdiğimiz bir hamburgerci var. Eve çok yakın. Oraya geldik. Ee, keyifli bir akşam.